Herkese merhaba. Bugün 18 Ekim 2022. Chiliz ve Socios ön satışlara devam ediyor. Bugün bildiğiniz gibi Hashtag United isimli kulübün fan token'ı ön satışa çıktı. Bu fan token'ın ön satışına katılmak için neler yapılması gerekiyor? Satın alınır mı alınmaz mı? Potansiyel olarak yükselme eğiliminde mi değil mi? Beraber değerlendiriyor olacağız. Oldukça ilginç bir fan token bana göre. Detayları birazdan paylaşıyor olacağım. Neden ilginç, biraz ondan bahsedeyim isterseniz. Hashtag United yarı profesyonel bir kulüp. Yani şu zamana kadar Socios ve Chiliz böyle bir fan token'ı ön satışa sunmadı. Burada nasıl bir strateji izlemeye karar verdiler açıkçası bilmiyorum. Yani takımları artık seçtiklerini söylüyorlardı. Yani her takımın fan token'ı çıkarmak istemediğini söylüyorlardı. Ancak yani burada yarı profesyonel kulüplerin bile fan token'ını çıkarır oldu. Konuyla ilgili detaylı bir açıklama yok. Ama bir Hashtag United incelemekte de fayda var diye düşünüyorum. Ben bu kulübün yeterince değerleneceği kanaatinde değilim. Çünkü yarı profesyonel bir kulüp. Tekrar belirtmek gerekirse. Tek dalgada satışa sunuluyor. Sınırsız satın alabiliyorsunuz. Burada toplamda 10.000 adet ön satış miktarı belirlenmiş. %42'si de satılmış. Belki bu bitebilir. Yani 4200 adet satıldıysa 3 günde belki 10.000'e ulaşabilirler. Burada Real Sociedad'ı da görüyorsunuz. Onunla ilgili videoyu da izleyebilirsiniz. %80'in %90'ın biteceğini söylemiştim. Bir sonraki günse 20'sinde ayın 20 Ekim'de ise Sevilla'nın ön satışı olacak. Konuyla alakalı videoyu da yine ön satış öncesi bulabilirsiniz kanalda. Hemen şimdi Hashtag United'ın ne durumda olduğuna bakalım. Yani burada hiç ismini bilmediğimiz bir ligde, yani aşina olmadığımız bir ligde oynayan bir kulüp. Hashtag United 2016 yılında kurulmuş. Belirttiğim gibi yarı profesyonel bir kulüp. Dolayısıyla daha çok böyle kendini geliştirme, var olma çabası içerisinde olan bir kulüp. Ben bu kulübe yatırım yapılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü hali hazırda çok güçlü kulüpler dahi varken, onlar dahi ön satış fiyatının altında gezerken Hashtag United'ın satın alınmasını, yatırım amaçlı satın alınmasının mantıklı olmadığı kanaatindeyim. Burada zaten yatırım tavsiyeleri vermiyoruz ama şunu belirtmekte fayda var. Çok fazla yatırım amaçlı alıp almama konusunda sorular soruyorsunuz. Burada şu riski belirtmekte de fayda var diye düşünüyorum. 10.000 adet ön satışı yapılmış olan bir fan token'ın balinalar tarafından potansiyel olarak yukarı yönlü veya aşağı yönlü sert ivmeleri olabilir. Eğer bunu göze alıyorsanız yatırım yapabilirsiniz, alım yapabilirsiniz. Ben bir taraftar olarak sadece alınmak isteniyorsa alınması gerektiği düşüncesindeyim. Ama İngiltere'de Chiliz ve Socios yeterince tanınmadığı kanaatindeyim. Buradaki pazarlamaları iyi olsaydı zaten hali hazırda çıkarmış olduğu fan tokenların da bugün değeri belki çok daha fazla olurdu. Buradaki etkileşimi daha iyi yaratmış olurlardı. <clears throat> Ancak <clears throat> çok pardon. Ancak <clears throat> fan tokenların, kripto paraların ülkeler tarafından hala <clears throat> çok pardon, ülkeler tarafından hala tamamen kabul edilmemesiyle beraber bu büyük takımların da yeterince taraftara ulaşmadığını görmekteyiz. Yani yarı profesyonel bir kulübün de fan token'ını satın alır mısınız, almaz mısınız? Tabii ki son karar sizin. Ben almamanız gerektiği düşüncesindeyim. Çünkü risklerini de az önce belirttim. Çok riskli olduğunu belirttim. Zaten Chiliz de yatırım amaçlı satın almıyor diyor. Yani Chiliz'i destekleyen bir şey söylemiş oluyorum. Eğer taraftarıysanız tabii ki destekleme amaçlı alabilirsiniz. Taraftarı değilsiniz, kesinlikle yatırım amaçlı almayın. Spekülasyona çok açık bir fan token. Benim hashtag United Fan Token'la alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolar için abone olun. Bildirimleri açın. Bugünler oldukça hızlı, hareketli günler. Siz de bildirim almak istiyorsanız muhakkak abone olun, yorum yapın, bildirimleri açın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.